Memleket memleket deyip duruyorsun. Ne var bu memlekette de bu kadar çok seviyorsun gibi sorular alıyorum. Bir tane örnekle işte size memleket.
Arkadaşlar şimdi size bir hikaye anlatacağım. Sene bin dokuz yüz seksen beşler bir arkadaşım vardı. İsmi Arif'ti. Ee, Çorum Özler'de muavinlik yapardı. Yumurta topuk, sivri burunda bir ayakkabısı vardı. Ayakkabısının topuğuna basar, öyle yürürdü. Burası park. Parka geldik. Burada üç beş kişiyle dalaştık. Arif bunları kovalamaya çıktı. Çocuklardan bir tanesine tekme salladı. O arada ayakkabısı fırladı. Dolmuşun üzerine düştü. Dolmuşun üzerine düştü diyorum ama köy dolmuşları vardı buradan kalkarlardı. Onlar e, hareket halindeki bir dolmuşun üzerine düştü. Arif seke seke dolmuşun arkasından gidiyor. O postanenin o köşeye geldiği zaman dolmuşu yakaladı. Arkasındaki merdivenlerden tırmandı. Üzerine çıktı ve ayakkabısını aldı. Büyük bir zafer kazanmış edasıyla aşağı indi. Biz bu olaya çok gülmüştük. Sene seksen beşlerdi. Yani ve aynı sokaktayım, aynı yerdeyim. Aynı köşeye geldim, şu köşe. Yani onun için Sungurlu bizim için önemlidir. Anılarımız var, çocukluğumuz var. Arif Alptekin, Allah rahmet eylesin, mekanın cennet olsun kardeşim. Seni de sevgi, saygı ve hürmetle anıyorum.